Merhaba arkadaşlar, BİM'de 7 Nisan 2020 Salı günü temizlik ve gıda ürünleri var. Tek tek birlikte bakalım. BİM'de Activit Premium bulaşık makinesi tableti 60 tanesi 35.90. Pril sıvı bulaşık deterjanı 2,5 kiloluk bidonu 12.90. Domestos'tan çamaşır suyu 5 litrelik 24.90 bunun da fiyatı. Mis marka sıvı Arap sabunu yaklaşık 2 700 15.90. Soda Plus çamaşır sodası 500 gramlık ambalajı 4.95. Mr. Green markalı deterjan hazneli cam temizleyici set 15.90 arkadaşlar. Bil sıvı çamaşır deterjanı 2 litrelik iki farklı kokuda 13.90. Siklon Laboratories hijyenik el temizleme jeli 4.95. Quick Dish mikrofiber temizlik bezi 8 tanesi 19.90. Eyüp Sabri Tuncer el ve vücut losyonu 500 milimlik 18.90. Asperox çok amaçlı temizleyici sprey 1 litresi 9.95. Bunu katalogdan kestim. Hiperaktif jel lavabo açıcı 6.95. Bulut çamaşır yumuşatıcısı 5 litre. BİM'in kendi ürünleri 13.90. Slazenger erkek deodorant bu da 11.90 arkadaşlar. Mark'tan mutfak ya da banyo temizleyici sprey 750 milimlik her biri 8.95. Doğa sirke özlü temizleyici, bu favori ürünüm. Virüse karşı 6.95, sirke özlü çünkü. Hiperaktif ders temizleyici sprey 6.95. Sebamed'den şampuan geliyor arkadaşlar. Doğal 200 milimlik 27.95. Yine Sebamed markalı kompakt sabun 100 gram 24.95. Kral Şakir ya da Rafadan Tayfa lisanslı parfüm 17.90. Yine Kral Şakir ya da Disneyland birçok ürün var lisanslı 3.95 yara bandı. Kral Şakir ya da Rafadan Tayfa lisanslı deodorant 9.95. Gelelim gıda ürünlerine. Ülker Çoko Krem Fındık 19.90. Godiva bol sütlü çikolata 60 gramlık 4.95, gramajlarını düşürdüler artık, 80 gramdı. 5 tane Ülker Albeni çikolata 4.95. 5 tane Ülker Çokonat, bu da arkadaşlar 4.95. Ülker Metro var. Beşli olarak satılıyor. Paylaşmalık paketler 3.95. Ülker'den Kokostar da var. Beşli olarak satılan. O da 3.95 5 tanesi. Ülker çikolatalı gofret var. Beşli olarak satılıyor. O da 4.45 olacak. Halley Duo çilek kremalı bisküvi 5.45. All Star Ülker mini atıştırmalıklar 3.75, bu yeni bir ürün. Ülker'den frambuaz ya da kakao krema dolgulu bisküvi 2.95. Normalde bunlar sadece kremalıydı. Crispy krakerleri var 2.75'e.
Ülker Rondo çilek kremalı bisküvi 8 tane var içinde 3.95. Rulokat, bu da benim favorilerimden, fındık kremalı rulo gofret 5.75. McVitie's sütlü bitter çikolata kaplı tam buğdaylı bisküvi 3.45. Oneo dolgulu draje sakız 99 gram ve sadece BİM'de 6.95. Yupo Challenge yumuşak şeker 54 gram arkadaşlar 2.25. Çokotoy oyuncaklı kakaolu fındık kreması 2.75 Ülker'den. Son ürün yine Ülker'den üzümlü fındıklı bitter 3.95. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açtıktan sonra tümünü seçmeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın.